Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte P H P ile mail nasıl gönderilir bunu öğreneceğiz. Çok fazla uzatmak istemiyorum, hemen videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, ben index P H P ve send mail olarak iki tane e, P H P dosyamı oluşturdum. Onun haricinde P H P dosyalarımız var. E, şöyle ben assets klasörü açtım. İçine mailer diye klasör açtım. E, bu dosyalarımız var. Bunların üç tanesini entegre edeceğiz. Geri kalanı birbiriyle bağlantılı zaten. E, bunları kullanacağız mail gönderiminde. E, şimdi ben hemen şöyle bir şey yapacağım. E, geleceğim buradan e, Bootstrap form alacağım bir tane. E, kolay olan göstermek için. İlk baş Bootstrap'ı bir entegre edelim C D N'dan. Hemen geliyorum. Buradan Bootstrap'ı entegre ediyorum. Ondan sonra Bootstrap'a gidelim. Bootstrap form diye bir tane form alalım buradan. En baştakini değil de bunu alayım şuradan, arasından düzenleme yaparız. Formu buraya yapıştırıyorum. Ee, burada bize email adres kısmı kalsın. Bunu silelim. Bunu silelim. Bir de mesaj kısmı kalsın tek sıraya. Şöyle mesaj diyelim. Email olarak kalsın o da. Bu şekilde bir formumuzu oluşturmuş olalım. Bir tane de tabii ki de gönder butonu lazım bize. Input submit diye bunu da ekliyorum. Gönder diyorum. Bunlara hemen bir name verelim. Name e, mesaj olsun. Bunun name'i de email. Aşağıya da butona da name olarak e, send diyelim. Sonrasında e, form nereye gidecek? Send mail'e gidecek. Metodumuz olacak bir tane de. Metodumuz post olacak. Aksiyonumuz da send mail nokta P H P'ye gidecek. E, formumuzu bu şekilde ayarladık. Şuna da hemen bir class verip class btn btn primary diyorum. Bu şekilde. Sonrasında formumuzu da container içine alalım. Nokta container şu şekilde. Şuradan da M T beş verelim. Tamamdır. Bu şekilde formumuz var şu anda. Bu formu gönderdiğimizde send mail P H P'ye gelecek. Buradan da artık bize mail işlemi gerçekleşecek. Bizim dosyalarımız neredeydi? Dosyalarımız assets klasörünün içinde, mailer'ın içinde. Buradaki dosyalar P H P mailer, S M T P, P H P mailer, S M T P ve exception'ı kullanacağız burada. Bunları entegre etmemiz gerekiyor. Hemen bunları çekelim ilk önce. Ee, require diyorum. Neredeydi? Assets klasöründe. Mailer'ın içinde P H P mailer P H P. Sonra S M T P'miz var. S M T P'yi de çağırdıktan sonra exception kalıyor. Bu dosyalarımı entegre ettim şu anda. Sonrasında use diyerek e, P H P mailer içindeki class'ları çağıracağız. P H P mailer, bir dakika, mailer. P H P mailer'ın içinde P H P mailer P H P mailer'ı çağırıyorum. Sonrasında P H P mailer'ın içinde P H P mailer'ın içinde exception çağırıyorum. Bu da tamam. Şimdi e, bir post olmuş mu olmamış mı kontrolü yapalım hemen. Bunun için e, dollar server request metodunu kontrol ediyorum. Eşitse posta. Post edilen verilerimizi çekelim. E, dolar alttan tire post diyorum. Name diyorum. Name'di sanırım. Yok pardon, e-mailimiz, mesajımız var sadece. E-mail, bir de mesajımız var. Buna da email msg diyelim. Dolar mail diyerek P H P mailer class'ımızı çağıracağız. P H P mailer true diyorum. Sonrasında tire açıyorum. Dolar mail diyorum. Is S M T P başlatıyorum. Sonrasında dolar mail deyip host diyorum. Ee, hostumuz sunucumuz. Ee, yani mail sunucumuz. Nereden kullanacaksak kendi siteniz üzerinden de kullanacaksanız, eğer webmail'den kullanacaksanız kendi sitenizin adresine gireceksiniz. Ee, ben şimdi Gmail üzerinden kullanacağım için S M T P nokta gmail nokta com diyorum. Sonrasında S M T P auth var. S M T P auth eşittir diyorum true. Mailimizi gireceğiz buraya. Hangi mailse ve e, S M T P izni olup olmadığına dikkat edin. Username diyorum. Eşittir. Şimdi ben burada e, eski mailimi kullanacağım. E, şifresini hemen şimdilik alıyorum. Şifresi için de dolar pass, şey, mail password diyorum. Eşittir. Dolar mail diyorum. T P secure eşittir. E, P H P mailer encryption S M T P's. Sonra dolar mail deyip e, burada portumuzu belirteceğiz. E, portunuz kullandığınız sunucuya göre değişiyor. Gmail'inki beş yüz seksen yedi. E, sonrasında gelip burada dolar mail deyip charset'ini belirleyelim. Charset diyelim U T F sekiz. Dolar mail diyelim. Encoding eşittir base e, altmış dört diyorum. Sonrasında artık e-posta ayarları, e, dolar mail diyorum. E, set from buraya oğuzhan at gmail nokta com diyorum. Sonra virgül koyup burada ismi belirliyorum. Oğuz Şen diyorum. Sonrasında dolar mail diyorum. Add address diyorum. Buraya dolar, yani nereye gidecek? Kullanıcıya gidecek ya bu. E, kullanıcı zaten mail adresini girmişti. E, buraya dolar email diyorum. Tırnaklar yok. Dolar email diyorum. Sonrasında dolar mail Subject. Konuyu buraya yazacağız. Yani başlık. Ve iletişime geçtiğiniz için teşekkürler diyorum. Sonra dolar mail body'miz var. Yani içerik kısmı bu da. Ee, buraya da şöyle yapalım. Ee, sayın, pardon, sayın demeyelim. Mesajınız bize ulaştı diyelim. Buraya da mesajını yazdırmış olalım. Dolar M S G diyorum. Hatta şöyle yapalım. Email. Sayın şöyle yapalım. Şurada da boşluk bırakalım. Da B R diyebiliriz buraya. E tabi bunun için e, H T M L açmamız gerekiyor. Bakın şurada set from demişim. Set from olacak bu. Dolar mail diyorum. E, is H T M L diye H T M L'i aktif etmemiz lazım. Buraya da true yazıyoruz. Tamam. Burada boşluğumuzu bıraktık. İki tane bırakalım. B R B R mesajınız bize ulaştı. Mesaj. Ee, burası da bu şekilde. Sonrasında da tabii ki de son işlem olarak dolar mail send diyorum ve e, işimiz bu kadar. E, try catch'imizi de burada açalım. Catch şu şekilde exception dolar e diyorum. Sonrasında echo ile hemen buraya şöyle div diyeyim, class eşittir e, alert alert danger diyelim. Hata mesajı gözükecek. Mail gönderilemedi desin. Ee, burada ekstra bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Tamamdır. Şu anda en azından bir deneme yapalım. Ee, oguzunbiri at gmail nokta com sallıyorum şu anlık, gönder diyorum. Mail gönderilemedi dedi. Hataya düştü. Neden hataya düştü? E, şifrem değişmiş olabilir. Ben hemen şifremi kontrol edip geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibiymiş. E, şifreyle alakalı bir sıkıntı varmış. E, şu anlık sistemimiz bu şekilde çalışır durumda. Aslında çok kısa ve öz. E, tabii ki de bunun e, P H P Mailer'ın ekstra özellikleri var. Bunları araştırarak da öğrenebilirsiniz. Ben en basit haliyle yazdım buraya. E, bir de şöyle bir şey var. Ben burada daha demin e, encryption S M T P kullandığımda beş yüz seksen yedi kullanmışım. dört yüz altmış beş kullanmamız gerekiyordu. Ee, orada bir hatamız olmuş. Onun haricinde e, uygulama şifremde yani şey e, uygulama şifremde sorun olmuş. Bunu Gmail'den nasıl ayarlayacağınız konusunda da e, kısa bir video çekerim. Onu da paylaşırım sonrasında. Eğer ki yorumlarda çok sorarsanız. Onun haricinde tekrardan bir deneyelim. Şu şekilde hemen tekrardan bir deneyelim. E, ben bu sefer buraya is oguzhan sen mailimi yazacağım. gmail nokta com. E, merhaba. Sallıyorum şimdilik böyle. Sonrasında gönder diyorum. Gördüğünüz üzere mail başarıyla gönderildi dedi. Bekleyelim, buraya mailimiz gelsin. Gördüğünüz gibi mail de geldi. İletişime geçtiğiniz için teşekkürler Sayın I S O yazdı. Burada da mesajımızı yazdı. Bunu, burayı da istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Is H T M L'i aktif ettikten sonra burayı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz body içini. Yani burada H T M L kodları da kullanabilirsiniz. E, bu şekilde gördüğünüz üzere sistemimiz başarıyla çalışıyor. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.